Sadık, Yavuz yanında mı?
Hayır Kendal Bey, gitti.
Gitti mi? Ne çabuk. Onunla konuşacaklarım vardı.
Ama gitti Kendal Bey ve bir daha da buraya geleceğini hiç sanmıyorum.
Gelmeyecek mi? Sadık'cığım biraz yanıma gelir misin?
Tabii hemen geliyorum.
Ne asi çocuk ya. Allah Allah.
Buyurun Kendal Bey.
Otur Sadık, otur.
Tamam.
Anlat bakalım ne oldu?
Ben sizi Yavuz'la barıştırmaya çalışırken size söylememem gereken bir şeyi ben söylediğimi sandı.
Neyi?
Söyleyemem. Söyleyemem. Lütfen bana öyle bakmayın Kendal Bey. Yani ben söz verdim, söyleyemem.
Bir dakika, bir dakika. Yoksa bu bana söylemediğin şey biraz önce benim Dudu'dan öğrendiğim şey mi?
Ne?
Bir torunum olacağını sen de mi biliyordun? Sen de mi benden sakladın? Sadık, hani sen benim oğlum gibiydin? Birbirimizden bir şey saklamayacaktık.
Kendal Bey, yani ne olursunuz bir de siz bana kızmayın.
Aa, babanız geldi.
Hoş geldin Sadıkçığım.
Merhaba çocuklar.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk hayatım.
İçimden bir ses Sadıkçığım canının çok sıkkın olduğunu söylüyor.
Doğru söylüyor. Çünkü haksızlığa uğradım.
Aa, neden haksızlığa uğradın?
Neden olacak? Eda'nın hamileliği yüzünden.
İnanabiliyor musun Eda? Sadık babama bir bebeğimiz olacağını söylemiş.
Hayır inanmıyorum çünkü eniştemden hayatta sır çıkmaz.
Ha, çıkmasa babam niye beni affetmek istesin? O ancak böyle bir şey yüzünden vicdan yapar.
Belki de hatasını anlamıştır Yavuz.
Eda, ben babamı çok iyi tanıyorum.
Ya bir dakika, bir dakika. Diyelim ki baban bir çocuğumuz olacağını öğrendi.
Evet.
Ve buna çok sevindi. Hatasını anladığı için de çok üzüldü. Ve bizimle barışmak istiyor. Ama diyelim ki bunu eniştemden öğrenmedi.
Hı. Eniştemden öğrenmedi de kimden öğrendi? Betüş'ten mi öğrendi? O hiç böyle bir şey yapmaz.
Yok yok, Betüş yapmaz, doğru söylüyorsun. Belki de annemden öğrenmiştir.
Annenden mi?
Annemden. Ben anneme ağzımdan kaçırmış olabilirim böyle bir şeyi.
Gel bakayım sen buraya. Sen annenle barışın da bana mı söylemiyorsun?
Ya hayır Yavuz, ben annemle barışmadım. Barışmayacağım da. Sadece bir kere senden habersiz onu görmeye gittim. Bir çocuğum olacağını bilmeye hakkı var diye düşündüm.
Buyur işte. Böyle bir günde bile seni yalnız bırakan annene git sen böyle bir sır ver. Olacağı bu zaten. Tabii gider o da babama söyler.
Çok mu kızdın Yavuz?
Evet Eda, çok kızdım. Lütfen beni biraz yalnız bırak.
Peki.
Ne oluyor anne?
Ben çıkıyorum Yavuz.
Nereye?
Bir yanlışı düzeltmeye.
Anne, bana anlatır mısın babam sana niye kızdı?
Bu uzun bir hikaye. Bir dakika oturmam lazım. Of.
Hadi anlat artık.
Bekle, sabırsızlanma. Sanırım senin de dünyaya gelmeden önce bazı gerçekleri bilmen lazım. Nereden başlayayım acaba? Bak. Anneannenle Kendal deden babamla benim evlenmemizi hiç istemediler. Nedense. Ama biz birbirimizi o kadar çok seviyorduk ki gizli gizli evlendik. Onlar da bize küstüler. Anneannen bizi ayırmak için kötü kötü sihirler yaptı. Kendal deden inadından bizimle hiç konuşmadı. Baban işsiz kaldı. Ama baban o kadar gururlu bir fani ki onların kötü durumda olduğumuzu bilmesini istemedi. Senin dünyaya geleceğini de bilmelerini istemedi. Çünkü o zaman Kendal dedenin sen dünyaya geleceğin için bizimle barışacağını düşündü.
Ay anne, babamla senin ne güzel bir hikayeniz var.
<laughs> Evet, kötü devlere karşı savaşan bir aşk hikayesi.
Bana hep böyle masallar anlatır mısın anne?
Anlatırım kızım. Dünya böyle masallarla dolu.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Bir masal kahramanının yanına. Anneannene.
Yaşasın! Onu çok merak ediyorum. Daha çok var mı?
Yok, az kaldı. Bu arada sen de geleceğin yeri, dünyayı gör. Burası iyiliğin ve kötülüğün bahçesi. Burada her şey olabilir. Garip bir yer ama seveceksin.
Yani bu kadar talihsiz bir durum olamaz canım.
Ya inanamıyorum. Demek bütün kabak senin başına patladı.
Evet yani bir üstelik hiçbir suçum yokken.
Demek bu sırrı Kendal'a Dudu söylemiş.
Keşke onu sihirle engelleseydim ama o an aklıma gelmedi ki. Tüh!
Zaten bu sırrı anneanneme söylememek lazımdı. Onun ağzında bakla ıslanmaz.
Peki şimdi ne olacak?
Bence herkes bu güzel haberi öğrenmişken bir araya toplanın ve gerçekleri konuşun.
Tuğçe'ye katılıyorum. Bu herkesin barışması için çok güzel bir fırsat.
Peki siz olsaydınız öyle mi yapardınız?
Evet Betüş, hiçbir çocuk ailesinde küslük istemez.
Kesinlikle.
Aslında haklılar.
Hayatım haklılar da yani bu durumu nasıl düzelteceğiz?
Bir dakika çocuklar, bir dakika. Benim bir fikrim var. Sadıkçım sen git Kendal Bey'le konuş. Betüş'cüm sen de Yavuz'la konuş. Ben de bu arada Dudu'ya gideyim. Onlara bu sırrı niye sakladığımızı anlatalım ve barıştırmaya çalışalım. Olur ha, rüzgar bizden yana eser de barışmalarını sağlarsak bu büyük gün için Eda'larda buluşalım ha?
Biz?
Çocuklar, hadi bu seferlik bizi mazur görün, olur mu? Nasıl olsa her şey yoluna girip yerli yerine oturunca hep bir arada olacağız.
Aa, ama çocuklar surat asmayın öyle. Bakın, büyükler çocukluk yaptıkları zaman çocukların yanında olmak istemezler çünkü utanırlar. E işte Kendal Bey, anneanneniz Yavuz sonra Eda çocukluk yaptılar. Şimdi anlıyor musunuz meseleyi?
Haydi bakalım şimdi iş başına. Marş marş.
Hadi hop çabuk çabuk.
Hadi hoşça kalın çocuklar.
Hadi, hadi gidelim.
İyi şanslar.
Sağ olun.
Perihan hala gelmediğine göre foyam ortaya çıkmadı demek. Acaba Kendal benden duyduğunu söylemedi mi? Ama söylemese de sorarlar. Nereden biliyorsun derler. O zaman Perihan nerede kaldı? Ay, yoksa bana uzaktan mı ceza verecek?
Sen öyle ne düşünüyorsun kara kara?
Hiç. Sana ne? Dudu. Demek duydun. Evet duydum. Eda'nın hamile olduğunu Kendal'a söylemişsin.
Ben de duydum anne. Sen ne kadar boş boğazmışsın.
Oh canıma değsin.
Aa, anneannem bu mu? Merhaba anneanne.
Merhaba.
Merhaba canım.
Bu da kim? Köpek mi konuşuyor?
Evet, bu konuşan senin Taci deden.
Anneanne, herkes sana kızıyor ama bence sen o kadar da kötü değilsin.
Nereden anladın?
Duygulandığın zaman gözlerini kaçırıyorsun. Kalbi iyi olanlar ağlayacakları zaman utanırmış.
Aa, şuna bak sen şuna. Ayol sen dünyayı bugün tanıdın. Kimden öğrendin bunları bakayım?
Annem gelirken bana dünyayı gösterdi. Bir sürü masallar anlattı. O söyledi.
Evet ama ben annemi kastetmemiştim.
Hadi, hadi Perihan, ne ceza vereceksen ver. Ver de Eda da görsün. Şahit olsun buna, hadi. Sanırım bu sefer sana ceza vermeyeceğim. Ne? Ama bir şartla. Artık yeniden torun sahibi oluyorsun. Anneanne olarak bazı sorumlulukların olması gerekiyor değil mi? Kızın yeni bir bebeği dünyaya hazırlarken onun yanında olman, ona destek vermen lazım. Eğer Eda ile barışırsan seni affederim.
Ama... Barışsın anneanne. Annem sana çok kızıyor ama seni çok seviyor. Hep kötülük yapsa da o benim annem diyor.
Sus bakayım. Boş boğazlık etme. Sen de anneannene çekeceksin herhalde.
İçimden bir ses barışacaklar diyor.
Benim de.
Kesinlikle.
Anneciğim.
Yavuzcuğum ya ne olur bana inan. Bak Sadık babana hiçbir şey söylemeden baban sizi affetmiş zaten.
Of hay Allah ya. Sadık'ı boşu boşuna suçlamışım.
Evet, sen ille de birini suçlamak istiyorsan zaten annemi suçla. Çünkü baban zaten kararını verdikten sonra annem sizin bir bebeğiniz olacağını yetiştirmiş.
Hı, tahmin etmeliydim. Zaten böyle şeyler hep onun başının altından çıkıyor.
Yavuz, hazırsın değil mi? Birazdan babanla Sadık gelecek.
Hı, evet.
Sonra da annemle Eda gelecek.
Bak Betüş, Dudu Hanım'la barışacağıma söz vermiyorum. Çünkü biliyorsun zamanında bize o çok şey yaptı.
Yok hayatım, zaten ben seni böyle bir şey için zorlamıyorum. Yani sen sadece durumu idare et, o kadar.
Tamam, denerim. Ay, Betüş sen bakar mısın ya?
Geldiler.
Ben biraz heyecanlandım da.
Tamam, hadi hazır ol. Ah, hoş geldiniz.
Baba?
Oğlum.
Babam dedi.
Affet beni oğlum.
Babalar her zaman affedilir. Ne de olsa yakında ben de baba olacağım.
Sahi Eda nerede?
Buradayım baba.
Affedersin. Affedersin gelinim. Neredeymiş bakayım benim torunum? Aman aman ameliyete pek yakışmış kızıma. Şuraya bak.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Ay çok da güzel. Ay, ama ayakta durma sen. Gel bakayım otur şöyle. Gel.
Ay, çok mersi, çok naziksiniz.
<laughs> İyi misin? Gel şöyle yastığı da al bakayım altına.
Ah işte.
Aa, iyi misin?
Ha belki.
Bana bak. Büyüklük sende kalsın, git annenin elini öp hadi bakayım.
Şş, Sadıkçım, ha, istemiyorsa ısrar etme çocuğa.
Olur mu şekerim, hadi bakayım.
Evimize hoş geldin anne. Öpeyim. Elinizi öpeyim. Nasıl buldunuz aşk yuvamızı?
Çok
Ha?
Çok güzel.
güzel, çok güzel. Bayıldık.
Çok, yani çok güzel döşemişsiniz.
Yani her renk var bu evde biliyor musun?
Yani çok zevkli döşemişsiniz. Evet, çok beğendim.
Beğendiniz mi?
Yani
Anneciğim siz de beğendiniz mi?
Şu Dudu'ya bak Dudu'ya. Her şey iyi hoş da Yavuz'a bakışları hiç hoşuma gitmedi. Eda'yı affetti ama Yavuz'la bayağı uğraşacak.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.